Merhaba, İstanbul Teknik Üniversitesi Meteoroloji Mühendisliği Bölümü Öğretim Üyesi Dr. Deniz Demirhan ile Meteoroloji Mühendisi Bahadır Giden'in Havacılıkta Meteoroloji Mühendisleri konulu röportajı sizlerle. İyi seyirler.
Bahadır Bey merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Deniz Hocam. Siz de hoş geldiniz.
Bugün çok değerli meteoroloji mühendisi Bahadır Giden'le beraberiz. Kendisi Türk Hava Yolları'ndaki meslek sürecinden bize biraz bahsedecek bugün. Ve bu başarısını neye borçlu? Türk Hava Yolları'nda neler neler yaptı, bunları öğreneceğiz. Bahadır Bey, sizin Türk Hava Yolları'nda çok önemli bir kariyeriniz oldu ve çok önemli adımlar attınız. Türk Hava Yolları'nda pek çok duruma öncülük de ettiniz. Bunlardan biraz bahseder misiniz? Nasıl başladınız mesleğe ve başladıktan sonraki adımlarınız neler oldu?
Tabii Deniz Hocam, memnuniyetle. Şimdi 1990 yılında Türk Hava Yolları'na dispeçer adayı olarak girdim ve lisansımı Türk Hava Yolları'na girdikten sonra aldım. Türk Hava Yolları'nda çalıştığım ofisin açtığı eğitimle Uçuş İşletme Kontrol Merkezi o günkü adıyla dispatch eğitimi açtı ve eğitime katılarak 3-3,5 aylık bir eğitim süresinden sonra ve sivil havacılığın açtığı sınavlara da girerek dispatch lisansımızı alıp göreve başladık. Şimdi o günlerden bugünlere gelince çok çok hem havacılık hem de meslekte bayağı gelişmeler, değişiklikler oldu aslında. 1990'dan hemen hemen 2000'li yıllara kadar 10 küsür yıl çok hızlı bir gelişme olmadı. Yani küçük bir filoyla biraz daha yerel ölçekte uçuş yapan bir hava yoluydu Türk Hava Yolları. Ancak özellikle 2000'li yıllardan sonra 2004-2005 diyebilirim. O yıllardan sonra dünyada genel olarak sivil havacılıkta bir büyüme oldu ve Türkiye ve Türk Hava Yolları da bu büyümeden en fazla payını alan taraftaydı. Böyle baktığınız zaman içerideki bu değişime tanıklık etmek, bu değişimin bir parçası olmak bir şans tabii ki. Yani her şeyi kendimize mal etmek çok doğru olmaz. O süreçte gerçekten orada bulunmam ve o süreçleri yakinen yaşayarak bütün büyüme planlarında, bütün reorganizasyon planlarında işin içinde olmak ve birebir bunları yaşamak benim için şanstı. Buradaki en büyük tabii ki challenge diyelim, yani Küçük bir filodan zorluk da diyebiliriz.
Zorluk.
Evet, yani 65-70 uçaklık bir 5-6 yıl içerisinde 200-250 filoya, daha sonra akabinde de 300 rakamlara ulaşan bir filoya çıktı. Bu operasyonu yürütmek çok kolay değildi. Dolayısıyla eski iş yapış sistemlerimizin birçoğunu değiştirmek zorunda kaldık. Bunları değiştirirken tabii ki bizim sektördeki rakiplerimiz ve bizden daha büyük olan airline'ların iş yapma şekillerini inceleme fırsatı bulduk. Bu da bizi geliştiren bir faktördü. Kendi kendimize bir şeyleri keşfetmek yerine onların operasyon kontrol merkezlerini ziyaret ederek ve onların iş yapış şekillerini de yerinde inceleyerek oradaki bütün sistem ve yapıyı kendi kültürümüze, kendi yapımıza uyarlayarak, birebir aynısı değil, burada güzel bir sistem kurduk.
Bu mesleği tanımayanlar açısından da soruyorum. Bizi tanımayanlar için dispeçerlikten ve baş kontrolörlükten biraz bahsedebilir misiniz? Ve sonra böyle filo büyüdükten sonra, uçak sayısı arttıktan sonra, rota sayısı arttıktan sonra mesleğinizde nasıl bir değişiklik oldu?
Evet, dispeçerlik yerdeki pilot diyoruz. Uçuş operasyonunun beyni diyoruz kısaca onlara. Ve görünmez kahramanlar diyoruz. Çünkü uçuşla ilgili bütün hazırlığın yapıldığı yer dispatch office. Bu hazırlıklar neler? Uçuş planı üretmek, uçağın rotasını, yedek meydanlarını tespit etmek, yakıtını tespit etmek, uçuş öncesi uçuş ekibine briefing vermek, tüm operasyon yaptığınız bölgedeki NOTAM dediğimiz kısıtlar, yani operasyonel havacılığı tahditleyen unsurlar, bu NOTAM dediğimiz yayınlar. NOTAMları anlık olarak takip ederek uçuşlara etkilerini değerlendirip gerekli önlemleri almak, uçaktaki arızaları varsa eğer teknik arızaları takip edip uçuşlara etkisini incelemek gibi çok teknik ve detaylı işlerin yapıldığı bir yer Dispatch Office. Ben işte aday olarak başladığımdan son güne kadar çok keyif alarak çalıştığım bir yer aynı zamanda. Baş kontrolörlük de belli bir süre dispatcher olarak tecrübeye sahip olduktan sonra ekip şefi unvanı, aslında oradaki karşılığı baş kontrolör, ekibin yöneticisi oluyorsunuz ve ekibin çalışmasını ve günün güncel iş akışını temin ediyorsunuz kendi vardiyanız içerisinde.
Daha önce de söylediğim gibi meteoroloji mühendisi olmak tabii ki bu mesleği yaparken benim çok önümü açan ve bana avantaj sağlayan bir şeydi. Çünkü planlama safhasında, yani havacılık meteorolojik faktörlerden çok etkilenen bir sektör öncelikle. Ve meteoroloji bilgileri havacılığın her yerinde kullanılıyor. Biz kısaca ikiye ayırırsak uçuşları, bir uçuş öncesi planlama safhası, bir de uçuş esnası diye. Planlama safhasında yine ikiye ayırmak lazım. Çünkü bir tarifenin oluşturulduğu, yani en başına dönüyoruz. İlk başta A noktasından B noktasına bir uçuş planlanacak. Ticari bölümler şu meydana sefer yapmak istiyoruz dedikten sonra konu sizin önünüze düşüyor. Siz o meydanın bütün incelemeleri, teknik altyapı incelemelerini yapıyorsunuz. Sizin filonuzdaki uçak tiplerle operasyon yapılıp yapılmayacağını, yapılırsa hangi şartlarda yapılacağını araştırıyorsunuz. Tabii burada uçuş rotasının tespitinde istatistiksel meteorolojik veriler kullanılıyor. Hem uçuş seviyelerindeki ortalama rüzgarlar hem sıcaklıklar kullanılarak uçuş süreleri tespit ediliyor. Dolayısıyla varış meydanındaki kullanılacak pist istikametleri, iniş ve kalkışta hangi pistler kullanılacak ve sefer yapılacak saatte ki hava sıcaklıklarında ne kadar yük taşıyabilir? Sıcaklık bildiğiniz gibi uçuşlar için negatif bir faktör. Özellikle standart bir pist değilse, kısa pistse veya deniz seviyesinden yüksek bir pistse yüksek hava sıcaklıkları düşük payload taşınmasına sebep oluyor. Bu sebeple tarife saatinde ortalama sıcaklıklar ne gerçekleşmiş, ay bazında, gün bazında geriye dönük istatistiksel bilgilerle bunları değerlendirip bir rapor hazırlanıyor. Bu raporda biz A noktasından B noktasına uçuş süremiz 4 saat 50 dakika. Orada kullanılacak rüzgarlar hakim rüzgarlara göre iniş için bu pist, kalkış için bu pist ve planlamayı düşündüğünüz saatlerdeki sıcaklıklara göre uçağımız maksimum yolcu ve kargoyla bu seferi yapabiliyor kararını dispatcher
Ne kadar ayrıntılı.
performans mühendisleriyle birlikte koordineli çalışarak dispeçer bu raporu oluşturuyor. Bu birinci safhası. Şimdi uçuş öncesi planlama safhasının ikinci bölümü uçuşlardan yaklaşık 3 saat veya 4 saat önce, uçuş saatinden 3-4 saat önce o uçuşa özel hazırlıklar yapmak. Bu uçuş planı üretmek, hava durumlarını incelemek, notamları incelemek, uçağın teknik özelliklerini incelemek, o anki güncel işte yolcu ve kargo durumuna göre bir plan alıp yakıt miktarını tespit etmek, bu uçuş planını uluslararası otoritelere bildirmek gibi bir sıralama var.
Yani meteoroloji mühendisleri uçuşun olmazsa olmazı demek istiyorsunuz kısacası.
Dispeçerler olmazsa olmazı, meteoroloji mühendisi dispeçerler avantajlı. <laughs> O şekilde söyleyebilirim.
Avantajlı.
Çünkü bu planlama safhasında da kalkış meydanı, varış meydanı, varıştaki yedek meydanlar, yol boyundaki yedek meydanlar, uçtuğu ülkelerin üzerindeki hava sahasındaki hava durumları, çok detaylı meteorolojik analiz var. Yani kalkış meydanınız, kalkışa yedek meydanınız, varış ve varış yedekleriniz, yol boyu yedekleriniz ve uçtuğunuz hava sahası ile uçuş rotanızın meteorolojik yönden limitlerde olduğunu ve tamamen emniyetli olduğunu öngörmeniz gerekiyor uçuşu başlatabilmeniz için. Bu haliyle meteorolojik bilgi çok fazla kullanılıyor gerçekten bu planlama safhasında da.
Evet. Peki şimdi Türk Hava Yolları tabii ilk başlarda sizin girdiğiniz yıllarda dediğiniz gibi çok küçük bir filoydu. Fakat sonrasında artık şu anda bütün dünya hava yolları şirketleri yarışabilecek seviyede bir havayolu şirketi. Bu aşamada ne gibi zorluklarla karşılaştınız ve meteorolojiyle ilgili ne gibi bir gelişme oldu? Çünkü siz önemli bir sistem de kurdunuz Türk Hava Yolları'nda. Buna da öncülük ettiniz aynı zamanda.
Evet.
Bundan da biraz bahseder misiniz?
Evet, operasyon büyüdükçe uçuş sayıları ve filo sayısı, uçak sayısı arttıkça, günlük uçuş sayıları da arttıkça mevcut iş yapma şekillerimizle operasyonu yönetmekte zorluk çekmeye başladık. Bizim her yıl uluslararası denetleme firmaları tarafından denetleniyoruz. O arada bir de bir danışmanlık hizmeti aldık. Bir check-up'ımızı yaptırmak istedik ve nasılız biz uçuş operasyon kontrol merkezi olarak dünyadaki diğer hava yollarıyla mukayese edildiğinde veya bu operasyon yapısı, bu filo yapısıyla baktığınızda bizi nerede görüyorsunuz? O rapor, oradaki gelen danışmanın raporu bize gerçekten farklı bir göz açtı. Çünkü biz orada fark ettik ki yazılımı ve teknolojiyi çok az kullanıyormuşuz. Birçok şeyi manuel yapıyormuşuz. Uçuş sayıları az olunca bunu belki yapmak mümkün ama işte arttıkça bunu yapmak çok zor. Dolayısıyla kullandığımız uçuş plan sisteminden uçuş takip sistemine, operasyonun raporlanacağı, yönetileceği, tehirlerin yönetilebileceği, günlük detaylı raporların alınabileceği çok ciddi yazılımlara ihtiyaç olduğunu gördük. Bu raporun hemen akabinde o dönemdeki üst yönetimimiz de desteğiyle hemen sektörde en revaçta olan programlar neler, bizim yapımıza uygun olanlar neler, Araştırma sürecinden sonra bazı anlaşmalar yaptık ve uçuş plan sistemimizi değiştirdik. Akıllı bir uçuş plan sistemi aldık. Onların eğitim süreçleri, oraya uyum sağlama süreci. Daha önceki uçuş plan sistemimiz, bir tane örnek vermek istiyorum. Tamamen manuel girişlerle ve sizin hatanızı görmeyen ve sizi uyarmayan bir sistemdi. Ancak yeni aldığımız sistem hem yakıt rota optimizasyonu yaparak en az yakıtla uçuşun gerçekleşmesi için teklifler sunabiliyor. Eğer girişlerde bir hata veya birbirini meç etmeyen bir bilgi varsa sizi ikaz ediyor. Siz sisteme dokunmadan uçuştan yaklaşık 4 saat önce kendi kendine içindeki verileri kullanarak otomatik olarak bir plan üretip sizin değerlendirmenize sunuyor gibi işin hamaliye kısmını veya işte o detay kısmını çok daha hassas bir şekilde çözebileceğimiz bir programa geçtik.
Aslında bu modernizasyon biraz da faydalı olmuş gibi görünüyor. Ama bir şey daha sormak istiyorum. Tabii bu faydanın yanı sıra acaba bu işi yapan, manuel olarak yapan mühendislerde bir azalmaya gidildi mi bununla beraber?
Manuel olarak yapan dispeçerlerde mi demek istedim?
Evet.
Yok, hayır. Tam tersine bizim uçuş, yani Türk Hava Yolları yaklaşık 2002-2003'ten itibaren, 2004'ten itibaren 2016'lı 17'li yıllara kadar her sene %10 büyüdü. Dolayısıyla bizim her yıl personel ihtiyacımız oldu.
Hala da alımlar devam ediyor herhalde.
Ayrıca sadece uçuş sayısının artması da tek başına faktör değil. Dünyanın uçmadığınız çok az bölgesi kalıyor ve bütün dünyayı kontrol etmek zorundasınız. Notamını, hava durumunu, her şeyi. Yani bir tek Avrupa'ya yapsanız Avrupa'yı çözdüğünüz zaman sorun bitiyor. Ama Avrupa'ya yapıyorsunuz, Afrika'nın her yerine yapıyorsunuz, Orta Doğu'nun tamamına, Rusya'nın birçok bölgesine, Uzak Doğu'ya, Asya'ya, Güney Amerika'ya, yani sahanız genişledikçe daha fazla uzmanlık gerektiren ve daha fazla personelle bu işi yapmanız, daha fazla sistemle bunu yapma ihtiyacınız oluyor. Personel hiç azalmadığı gibi daha da arttı. Ben emekli olmadan önce son alımlarımızı yapmıştık. Sürekli olarak biz ticari birimlerden 5 yılın, 10 yılın projeksiyonlarını alarak ihtiyaçlarımızı tespit ediyorduk. Ve hala da öyle yapıldığını tahmin ediyorum. Dolayısıyla sürekli olarak bizim hem ofis olarak genişlemeye hem personel olarak artmaya ihtiyacımız oldu. Sistemlerimizde sürekli olarak bu büyümeye sistemler cevap verebiliyor mu? Farklı sistem ihtiyaçları var mı? Bunları inceleme imkanımız oldu. Ve bu şekliyle bugünlere kadar geldik. Meteoroloji bu kadar çok kullanılınca Yine 2010 yılından özellikle bahsediyorum. Hem büyümenin çok hızlandığı yıllar, hem benim yönetici olarak atandığım yıllar, dispatch müdürü olarak atandığım yıllar. Biz tabii ki tarifenin oluşturulmasında meteorolojiyi kullanıyoruz, istatistiksel meteorolojiyi. Güncel uçuş planlarının hazırlanmasında mecburen kullanıyoruz. Ama bir de bütün uçuşlar bittikten sonra post analiz ihtiyacımız oldu. Post analizde biz acaba neler yaptık? Bugün bittiği zaman bugün içerisinde uçuşlarımızda yüzde kaç başarılıydık? On time performansımız nasıldı? Gecikmeler nelerden yaşandı? Tehirler veya iptaller nelerden yaşandı? Bunları daha iyi yönetebilir miydik ki sorgulamaya başladık. O safhadan sonra özellikle meteorolojik sebeple yaşadığımız aksaklıkları ölçmek istediğimizde elimizde çok fazla veri yoktu. O bizim için milat oldu onu tespit etmemiz. Çünkü ölçemediğiniz bir şeyi yönetmeniz mümkün değil. 2010 yılının sonlarında bir sistem geliştirdik ve bütün meteorolojik aksaklıkları bir database'e detaylı bir şekilde kayıt etmeye başladık. 2011'e geldiğimizde elimizde geriye dönük bir yıllık veri vardı. İşte yaklaşık o günkü şartlarla günde 500 sefer yapıyorsak ayda 15.000 sefer, belki senede 180 bin, 190 bin sefere ait aksaklık yaşanan, meteorolojik aksaklık yaşanan bir veri bankası vardı. Bunları detaylı olarak analiz etmeye başladık. Gördük ki ciddi bir iyileştirilmesi gereken yön var. Ama bunu biz tek başımıza yapamayız. Bu işin bir ucunda Meteoroloji Genel Müdürlüğü, Türkiye için söylüyorum. Meteoroloji Genel Müdürlüğü, tabii eğitimin verildiği yer İstanbul Teknik Üniversitesi. Dolayısıyla o günkü şartlarda Samsun Üniversitesi yoktu tabii. Mutlaka bizim sektör olarak hem Meteoroloji Genel Müdürlüğü ile hem İstanbul Teknik Üniversitesi ile yakın ilişkiye girme zorunluluğumuz o gün için bizim karşımıza çıktı. Ve o analizleri daha sonra Meteoroloji Genel Müdürlüğü'ne biz aylık ve yıllık olarak raporlamaya başladık. Yani biz Türkiye'deki 40 tane meydana ayda atıyorum 3000 tane uçuş yapmışız. Bunların 40 tanesi divert'le sonuçlanmış. Yine atıyorum şu kadar saatte tehir yapmışız meteorolojik sebeple. Biz bunları detaylı kırılımını incelediğimizde uçuşu biz buradan dispatch ederken, planlarken veya uçuşumuz kalktığı zaman her şey güzel yolunda gözükmesine rağmen meydana gittiğinde meydan limit altı olduğu için seferimiz divert etmiş. Burada forecastlerde iyileştirilebilecek şeyler olabilir mi diye geri bildirimlerde bulunmaya başladık. Ve Bu şekliyle Meteoroloji Genel Müdürlüğü ile çok ciddi bir karşılıklı koordineli çalışma sürecine girmiş olduk. Onlar da çok memnun oldular bu geri bildirimlerden. Çünkü bir hizmet üretiyorsunuz, kullanıcılarınız var ama kullanıcılarınız bu hizmetten ne kadar memnun veya size ne kadar geri dönüş yapıyorlar. Bu çok önemli sizin kendinizi geliştirmeniz açısından. Onu başlatarak biz daha sonraki bütün her yıl, her ay bunları takip ederek oradaki iyileşmeleri veya işte yapılması gerekenleri karşılıklı koordineli şekilde geliştirerek bir noktaya getirdiğimize inanıyorum. Tabii şimdi üç aşamada bahsetmiştik. Planlama safhası, uçuş safhası ve post analizler. Şimdi üst üste koyduğunuz zaman meteorolojik olarak bir sürü iş yapılıyor. Ve yine çok büyük, sektördeki büyük rakiplerimizden incelediğimizde OCC'nin içerisinde sadece meteoroloji mühendislerinin çalıştığı bir meteoroloji desk olduğunu, ayrı bir birim olduğunu gördük. Ve bunun için çalışmalara başladık. Önce bunun işte kurarsak nasıl çalışırız, operasyona nasıl katkı sağlarız, bunun personel yapısı nasıl olmalı, çalışma şekli nasıl olmalı, bütün altyapısını oluşturduktan sonra 2014 yılında Türk Hava Yolları'nda ilk defa meteorolojik analiz ve raporlama birimini oluşturduk. Ve orada şu an sadece meteoroloji mühendisi arkadaşlarımız çalışıyor. Vardiyalı şekilde günlük, anlık operasyon yapan dispeçerlere ve operasyon kontrol yöneticilerine karar destek süreçleri için sürekli bilgi hazırlıyorlar, gönderiyorlar ve onların yolunu aydınlatıyorlar. Onların karar vermelerini kolaylaştırıyorlar, öyle söyleyeyim. Bu birimi açtığımız için de gerçekten çok mutluyum. Çünkü hem Türk Hava Yolları bu işten çok kazançlı çıktı, hem de meslektaşlarımızın havacılığın içerisine girerek hem havacılığı daha iyi öğrenmeleri hem de havacılık bilgilerini uçuşlarda yorumlanabilmesini sahada tecrübe etmiş oldular ve kendilerini bu alanda geliştirmiş oldular. Dolayısıyla o bölümümüz hala görevlerini icra ediyorlar aynı şekilde.
Bahadır Bey, henüz daha yeni bir meteoroloji mühendisi olarak, dispatcher olarak çalıştığınız, emekli olmadan önce çok önemli başlangıçlar yapmıştınız. Mezunlarımıza ve meteoroloji mühendislerine yeni açılımlar yapabileceği imkanlar sağlamışsınız kurumda. Ve hatta kurumla üniversitenin Meteoroloji Genel Müdürü'nün ilişkilerini güçlendirmişsiniz. Çok önemli adımlar yaparak emekli olmuşsunuz sonra da. Bu katkılarınızdan dolayı öncelikle teşekkür ediyorum mesleğimize ve verdiğiniz bilgiler için de çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz bir şey var mı son olarak?
Evet hocam, burada tabii bütün Her şeyi kendine mal etmek çok doğru olmaz. Çünkü yaptığımız bütün çalışmalar ekip çalışmasıydı. O dönemki destek temas çalıştığımız operasyon kontrol merkezi yöneticilerinin, başkanlarımızın, genel müdür yardımcılarımızın ve genel müdür yönetim kurulunun çok büyük destekleri oldu. Haklarını yemeyelim. Gerçekten bizi her alanda desteklediler ve inandılar. Onların bu inancı ve destekleriyle biz bunları yapabildik. Ama şükür ki alnımızın hakkıyla hepsini hayata geçirme imkanı bulduk. Bizden sonra da arkadaşlarımız eminim daha iyi noktalara götürecekler. Ondan hiç şüphem yok. Zaten sürekli olarak koordineli haldeyiz, emekli olsak da. Bildiğiniz gibi Meteoroloji Mühendisleri Odası'nda Havacılık Meteorolojisi Komisyonu Başkanı olarak da bir görevim var. Bu yıl itibariyle öyle bir görevlendirme oldu. Dolayısıyla oradaki ekibimizden
Siz de bütün meteoroloji mühendisleri gibi emekli olamayan emeklilerdensiniz.
<laughs>
<laughs>
gönüllü emekli olamayan, <laughs> kopamayan diyelim, kopamayan emeklilerden, evet.
Evet. Kopamayan.
Dolayısıyla yine aynı o kurduğumuz birimden iki arkadaşımız şu an komisyonumuzda. Ben hiç Türk Hava Yolları'ndan ayrılmamış gibi hissediyorum kendimi. Orada yaşanan sorunlar yine bizim komisyonumuzda değerlendiriliyor canlı canlı. Bütün meydanlardan geri bildirimler gelerek onların hepsini biz daha iyi nasıl yapılabilirleri araştırıp şu an geliştirmeye yönelik yönleri inşallah çıkartarak hizmetlere devam etmeyi düşünüyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın Deniz Hocam. Sağ olun.